Aferin ya, aynen böyle devam.
Ya ne olacak ya? Kaç tane vardır?
Hülya Küçük Yılmaz.
Tabii.
Ulan Küçük Yılmazlardan zaten 8 tane var. Biri ben. Biri kuzenim.
Hangisi? Söyleyeyim mi? <laughs> E sen de söylüyorsun.
Yüce. Lan Yüce ne? Yüce'ye bir şey olmaz. Ne yapacaklar Yüce'ye? Taciz mi edecekler? Bugün 4500 cebime girdi. Kredi kartı borcumu ödedim. Aidat ödedim. Fatura ödedim. Benzin aldım. Cepte kaldı 1900 lira. Ekonomi konuşma.
Yaren Gimenez ne yapıyor?
Gayet iyi bu arada ha. Şunu atayım diye Prime aldım.
Yaren Gimenez ne yapıyor?
Onu almadan da Prime şey yapabiliyordun ama Prime bence mantıklı yani. 8 liraya hem o kadar dizi izliyorsun, hem oyun alıyorsun, hem bedavadan abone oluyorsun.
Hoş geldin Kol. Çol.
Sizce Koray hoş geldin.
Çol.
Kusur kimde?
Sence?
Bence siyah arabada.
Nasıl yani?
Abi yokuştan çıkana yol verilir. Burada hata siyah arabanın.
Nasıl yapabilir bunu ya? İmkansız.
Telefonuna bakıyor herhalde, bilmiyorum ki. O bayağı yola bakıyor lan bu. Koray 38 tekrardan hoş geldin. Siyah abi, siyahta hata. Aa, çok dünyanın en saçma kazası bu arada. Ya Mert bu kanala attı. Dünyanın en garip kanalı bu ya. Saçma bir kanal diyor.
Manisa'yı açsana bakalım.
Manisa bu mu? Siyah arabada. Taceddin Sadiş 3. yayınlamış. Hoş geldin. Ne yapıyor oğlum bu? Oy!
Aa.
Beyaz arabada bu arada. Abi yol çıkışına ne?
Hayır. Kimde biliyor musun?
Şunda aslında.
Beyaz kamyonda.
Evet, bu beyaz kamyonda hata ama
De hata yok.
bence bu taraftaki bu hızlı gelmiş abi, sokak başı.
Bence beyaz, beyaz kamyonda. Kusur kamerada.
Yok yani. Anaya namı.
<laughs>
Ya
Dur, vuracaklar mı birbirlerine bakalım.
bu adam bayağı temkinli çıkmış ama başka İstanbul trafik, İstanbul'da herkeste kusur vardır abi. Oha! Abi senin bir araba vardı ya. Bu arada bunu nasıl kullanıyorlar, helal olsun yani. Cidden çok iyi yani. Kullanmak çok zor bence. Tutanak tutmayı bilen var mı? Ben biliyorum. Bir de resim çizersin bana. Herkese iyi seyirler dilerim efendim. Yarın 3 bütün var. Oha. 3 bütün aynı güne konulur mu lan? İremcim iyi uykular. İyi çalışmalar. İyi dersler. Başarılar sınavlarında.
Tam da.
Ne olursa olsun ha?
Tam da Sims girecek deyip daha iyi birleşik yazmış hapse.
Ha.
Abi geçen gün rüyamda bir kız gördüm. Çatır çutur. Kızla sevgili olduk. Kızı gerçekten tanıyorum ama muhabbetimiz çok yok. Kızı çocukluğumdan beri tanıyorum. Abi sence bu bir işaret midir? O senin bilinçaltında ben bu kızı ne zaman düdüklerim diye oluşturduğum bir bilinçaltı. Yani bu bir işaret değil. Ben mesela çok bir şeye odaklandım mı istediğim rüyayı görebiliyorum. Tutanak tutmak da çok zevkli ya. Allah kimseye tutturmasın tabii de. Çiziyor ne diyorum böyle. İlkokul dersi gibi. Ben de Erel'den sonra kaçacağım abi. Gönül ister ki ayrılmayalım. Pablo sen zaten yani yolcu yolunda gel. Bu neymiş abi? Sakarya trafik kazası. Ya bu arabanın buna ışınlanması lazım. Bir şey gelmesi ne var? Bu sefer kusur harbi kamerada galiba. Bir şey diyeceğim, bize şuradaki kazayı göstermeyecek herhalde.
İzleyelim. Aa! Ama tam kaza anında bir ağaç var ya.
He. İkisi de hatalı.
Çok.
Oy çok bok yoluna gitmiş. Biraz yavaş gidebilirmiş abi. Aynen kardeşim, ben de anadan arması gördüm, işaret sevgili olacağız kesin. Ya dedim ki ben istediğim rüyayı görebiliyorum. Ben bu arada kazayı biraz daha geriden alsaymış. İzmir trafik kazası. Muğla trafik kazası. Bakalım. İl il kaza yapmış herif abi. Şey yapmış.
Geliyor şimdi araba.
Hoş geldin Daisy.
Evet.
Ne oluyor lan?
Oha.
Tam götten geri geri geliyor. Bunu
Ben sana bir şey mi? Bu bence unutmuş yani. Baga girmiş adam, ayağını çekememiş.
Araba. Evet.
Tam götten geri geri geliyor.
Çünkü bayağı vurduktan sonra devam etmiş
Dur
Yavuz yazıyor bu,
yani.
bakayım.
Yavuz.
Ha?
Yavuz yazıyor bu araba.
Bizim Muhittin Yavuz mu acaba?
Değil.
Hoş geldin Loik. Hoş geldin Wakeful.
Tam da kasta geliyor geri geri yani.
Aynen abi. Geri geri gelmiş abi.
He. Kasten geri geri geldi diyor. Belki de olaylı olduğu birisinin arabasıdır. Bizim arabaya yaptılar mesela öyle.
Hani Antalya trafik kazası. Eskişehir, Manisa. Bir tane daha Manisa'da trafik kazası olmuş bak.
Nerede?
4 ay önce sağ. Sağ. Yaşı. Aa!
Aman tanrım dedim. Aman Allah'ım. Ya yani.
Hemen bak polisi arıyor ikisi de.
Lük lük. Ha doğru, sen söylemiştin.